فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam diğer soru da şöyle. Yatsı namazı en son hangi vakte kadar kılınabilir?
Dilimizde tüy kalmadı. O kadar cevap verdi ona. Arkadaşlar yatsı namazı racih olan sahih sünnette geçen muhakkik alimlerin görüşüyle gecenin yarısına kadardır. Gecenin yarısına kadardır. Bir kısım alimler demişler sabah namazına kadardır. Bu çok zayıf bir kavuldür, muteber değil. Velev ki fıkıh kitaplarında yazıyor. Muteber değil. Büyük alimler, muhakkik alimler dört mezhepte de gecenin yarısına kadardır, hem fikirdiler bunda. Eydir gecenin yarısını nasıl çıkartırsın? Gün battığından gün doğduğunun ortası gecenin yarısıdır. Saatten değil 12'de. Çünkü bazen 12 olur, bazen 1 olur, bazen buçuk olur, bazen çeyrek olur. Gün battı, gün doğdu. Bu ikisinin arası gecenin yarısıdır. Hatta bir hadis var bununla ilgili. İşa namazı gecenin yarısına kadardır. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem derdi ki insanlar dayanabilse gece namazı akşam yatsı namazını gecitirdim. Son zamanına koyardım. Yani gecenin yarısına. Ama insanlar yorgundular, gelip onu hiç etmediler. Onun için bazen müminler toplansa gece namazını camilerinde yatsı namazını saat 10'da kılsalar, 11'de, 12'de kılsalar diyelim en son zamanlarında sünneti ihya etmiş olurlar. Ama devamlılık olmaz çünkü Resulullah yapmadı. Çünkü devamlılık insan şeylerine, şartlarına da aykırıdır. İnsanlar sabah çalışıyor. Gerçek şu anda tersine dönmüştür. Elektriğin faydaları da var, zararları vardır. Bir zararlarından geceler gündüze dönmüş, insanlar geç uyurlar. Evet.